اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Allahümme salli ala Muhammed ya Rabbi salli aleyhi ve sellim.
اللهم صل على محمد
Ya Rabbi salli aleyhi ve sellim.
Kad salate tunđina moje srce zauči, ja dotaknem mislima tvoje lice plačući. Nije samo salavat dokaz da te volimo, trebamo i djelima sunnet tvoj da slijedimo. Muhammede Mustafa, da li će moja maštrafa, makar kaplju s izvora zahvatiti Kevsera.
Hatem el-Enbiya, ima li jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike? Allahumma salli ala Muhammed ya Rabbi salli aleyhi ve sellim. Allahumma salli ala Muhammed ya Rabbi salli aleyhi ve sellim.
Asıl adı Mahmut Usta Osmanoğlu olup Yiğit namıyla anılır babında Hazreti Mevlana Eşşeyh Mahmud en-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi el-Ufi Kuddise Sirruhu Hazretleridir. 1929'da Trabzon vilayetinin Of kazasının Miço Tavşanlı köyünde doğdu. Babası köy imamı ve çiftçi Mustafa oğlu Ali Efendi, annesi Tufan kızı Fatıma Hanım'dır. İlme başlaması, hocaları ve icazeti. Mahmut Efendi Hazretleri 6 yaşındayken hafızlığını babası ve annesinde yaptı. Hafızlığını bitirdikten sonra Ramazan ayında Kayseri'ye gidip o bölgenin muteber ulemasından olan Tesbihçizade Ahmet Efendi'den sarf, nahiv ve Farsça okudu. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraat etti.
Belagat ilmi, kelam, tefsir, hadis, fıkıh ve usulü fıkıh gibi sair ulûm-u şer'iyyeyi ise akli ve nakli ilimlerde mütehassıs ulemadan ve Süleymaniye Medresesi dersi amlarından olan eniştesi Çalekli Hacı Dursun Fevzi Efendi'den ikmal ederek henüz 16 yaşında iken icazet aldı. Kendisi okurken okutmaya başladığı talebelerine 7 sene kadar okuttuktan sonra askere gitmeden icazet verdi. Şeyhi Ali Haydar Efendi ile tanışması ve ilme verdiği değer. 1952 yılı sonlarında askerde bulunduğu sırada ise hayatının seyrini değiştirecek olan en büyük üstadı ve Şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile tanıştı. Ali Haydar Efendi Hazretleri Osmanlı sultanlarından son 4 padişahın huzur hocalarından olup Meşihat-ı İslamiye'de Heyeti Telifiye reisi idi. Askerlik sonrası Şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi onu İsmail Ağa Camii'ne imam tayin etmek için davet etti. 1954'te İsmail Ağa'da imamlığa başladı. 1996'da 65 yaşını doldurduğu için aynı camiden emekli oldu. Şeyhi Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla Mahmut Efendi Hazretlerinin hayatında yeni bir merhale başlamış oldu. Bir taraftan imamlık yaparak cemaatle, bir taraftan talebe okutmakla, diğer bir taraftan da Ali Haydar Efendi Hazretlerinin vasiyeti vecihiyle tarikat ehli ihvanı irşat ile meşgul oluyordu. İmamlık yaptığı İsmail Ağa Camii'ni hem tekke hem medrese hem de irşat merkezi olarak kullanıyordu. Osmanlı medreselerinde takip edilen usul üzere daha askere gitmeden önce memleketinde birçok talebe okutmuş ve birçok kimselere icazet vermiş olan Mahmut Efendi'den İstanbul'da birçok imam, vaiz ve müftü ders aldı. Mahmut Efendi çok sayıda köye giderek insanları ilim öğrenmeye çağırıp durdu. Kendisine bir emriniz, bir arzunuz var mı diye soranlara her mahalleye bir kız bir erkek medresesi yapın diye cevap verirdi. Mahmut Efendi'nin ilme teşvik konusunda bazı sözleri şöyledir. Ey talebeler! Sizler kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutları, direksiz kubbenin direklerisiniz. Ömrümden 3 nefesim kalsa size okuyun, okuyun, okuyun derim. Sizin yerinizde olsam bu sabah kahvaltı yapmadan ilme başlardım.
Mahmut Efendi Hazretleri ilme teşvik babında vaazlarında defalarca şu sözleri tekrarlamıştır. Boğaz Köprüsü'nü alelade marangozlar, demirciler yapabilir mi? Büyük mühendisler, büyük mimarlar lazım. İşte bu din köprüsünü de küçük hocalar yapamaz. Büyük alimler lazım. Bu arada kadınların cahil kalmalarına gönlü razı olmadığından bu konuda da yeni bir çalışma yapıyordu. Kadınlara İslamiyet'i en kolay yine kadınlar anlatılabileceği için onlardan da hocaları yetiştirmek gerekiyordu. Erkeklerin kendilerine mahrem olmayan kadınları hele ki böylesine bozuk bir zamanda okutmaya kalkmaları birçok mahsuru beraberinde getireceğinden bu işe şöyle bir çare buldu. Kendisi önce erkeklere okuttu, sonra erkek hocalara hanımlarını ve kızlarını okutmalarını emretti. Kocalarından veya babalarından okuyan hanımlar da diğer hanımlara okuttular. Kadınların nurlarını söndüren unsurlar erkeklerinkinden daha az olduğu için kısa zamanda kadın medreseleri çoğaldı ve yayıldı. Öyle ki okuyan kadınların sayısı erkekleri geçti. Nice kızlar hafızlık yaptı ve niceleri hoca olup sair kadınların hidayetlerine vesile oldular. İlim ve tarikatı birleştirmesi. Mahmut Efendi Hazretleri, Şeyhi Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi ilim ve tasavvufu cem eden Zülcennahayn bir zat idi. Tarikat üzerinde titizlikle durmakla birlikte şeriatten taviz verilmesine de müsaade etmemiştir. Bu mevzudaki sözlerinden biri şöyledir. Mürşit olarak bilinen bir şahısta şeriat tatbik var ise o şahısta tarikat de vardır, şeriat yok ise tarikat de yoktur. O şahıs mürşit olamaz. Alimlerin kendisi hakkındaki sözleri. Ali Haydar Efendi kendi yerine bıraktığı Mahmut Efendi Hazretleri hakkında ilahi koruma sayesinde henüz Mahmud'umun sol tarafına bir seyyiye günah yazılmamıştır. Mahmud'umun eli benim elimdir. Ben de ne varsa Mahmud'uma verdim. Onu sevmeyen ahirette beni göremez demiştir. Ali Haydar Efendi'den ve Zahid el-Kevseri'den icazet alan alimlerden Emin Saraç Hoca, Mahmud Efendi'yi sıkça ziyaret eder ve çeşitli vesilelerle Ali Haydar Efendi Hazretlerinin muradını Mahmud Efendi hayata geçirmiştir. Çünkü Ali Haydar Efendi'nin tek arzusu ilmin yayılması ve sakal, cübbe, şalvar ve çarşaf gibi İslam şiarının canlanmasıydı demiştir.
Çanakkale'den geçemeyip vatana giremeyen düşman, Çanak antenden geçip evimize girdi bile diyen Mahmut Efendi hakkında laiklik aleyhinde konuşmalar yaptığı, hatta televizyon aleyhinde sözler sarf ettiği gerekçesiyle çok sayıda dava açılmışsa da tamamı Allah'ın izni ile beraatle sonuçlanmıştır. Mahmut Efendi teyzesinin kızı Zehra Usta Osmanoğlu ile evli ve Ahmet Usta Osmanoğlu, Fatıma Usta Osmanoğlu, Abdullah Usta Osmanoğlu adlarında 3 çocuk babasıdır. Halen İstanbul'da yaşamaktadır. Rabbim başımızdan eksik etmesin inşallah.